Maç başladı. yirmi beşinci dakika, bu kez direkt ceza sahasına doğru ama Kilema araya girdi. İlk deneme Okoronkwo, faul ve kart. Andrej Djokanovic. Evet, V A R incelemesi, potansiyel bir kırmızı kart. İncelemesi yönünde bir tavsiye geldi karşılaşmanın hakemine. Sarı kartını gösterdi. Sarı kart iptal, kırmızı kart. Oyundan atılıyor Andrej Djokanovic. Beni baktı arkadaşlarına. Bu kez direkt orta. Kaleci çıktı, kafa. Bir penaltı beklentisi var. Ümraniyespor cephesinde oyun devam ediyor. Görkem ön direğe doğru, Abdülkadir kafa arkaya. Top çizgiye geçiyor. İlk yarının son bölümünde duraklamaların sonunda öne geçiyor Hatayspor. kırk beş artı üç tamamlanırken geldi gol. Şimdi savunmanın arkasına doğru yine ama ceza sahası, gözler yine karşılaşmanın hakeminde, penaltı. Penaltı noktasını gösteriyor karşılaşmanın hakemi, kırk yedinci dakika. İtirazlar bu kez Hatayspor cephesinde, incelemesi yönünde bir tavsiye geldi karşılaşmanın hakemine. İzledi. Hayır diyor. Ali Turap yerde kaldı. Avantaja bıraktı karşılaşmanın hakemi. Evet, bir inceleme kenara geliyor. Karşılaşmanın hakemi geldi. Elini arka cebine atıyor. Kırmızı kart. İki takım da on kişi. Engin Can Aksoy kırmızı kart görüyor. Beni. Barış savunmanın arkasında iyi top, ilk dokunuş, vuruş, top dışarı gitti. Vardy ortada, verdi pasını tekrar Emre'ye, Emre Kaplan. Emre kaleye doğru gönderdi bir anda. İki hamlede ve Kay. Bir kafa, top ağlarda. seksen dördüncü dakika. Beraberliği buluyor Ümraniyespor. Bu arada tansiyon, sarı kart. Bekay orada gerginlik. bir bire geldi maç. Bomboş pozisyon, oyuna sonradan giren iki isim sahnede ağları böyle buluyor. Batuhan Çelik.
Bir birlik skor, iki takım da on kişi, iki takım da gol arıyor. Orta geldi, arkaya gol şansı Bamboy vurdu, direkten döndü. Son düdük geliyor değerli izleyenler. Eminevim Ümraniyespor'la Atakaş Hatayspor bir bir berabere kalıyor.